Zarflar cümle içinde söz öbeği halinde bulunabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde söz öbeği şeklinde zarf kullanılmıştır? Gözlerimi açtığımda kapının sesini duydum. Ne zaman? Gözlerimi açtığımda. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman zarfıdır ve iki sözcükten oluştuğu için söz öbeği şeklindedir. Diğerlerine de bakalım. Çok, azlık çokluk zarfı tek sözcükten oluşmuş. Oldukça geliştirir derken nasıl oldukça tek sözcükten oluşmuş. Yer yön zarfı yine tek sözcükten oluşmuş. Akşam kelimesi zaman zarfı tek sözcükten oluşmuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Nasıl bir elbise giyeceksin düğünde? Kendisinden sonra gelen elbiseyi sorguladığı için soru sıfatıdır. İşlerin ne kadarını bitirdiniz? Şu kadarını. Soru zamiridir. Yazarın son kitabını nasıl buldun? Eylemi sorguladığı için zarftır. Buraya hangi yoldan geldin? Kendisinden sonra gelen ismi sorguladığı için soru sıfatıdır. Derste ne işlediğinizi bana söyler misin derken mı soru edatı kullanılmış. Bu da soru edatıdır. Cevap C seçeneğidir. Doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf görevinde kullanılmıştır diye sorulmuş. Bakalım. Tahtaya bir doğru çizmemi istedi. Doğru kelimesi burada isim olarak kullanılmış. Seninle doğru zamanda tanışmadık. Nasıl zaman? Doğru. İsmi nitelediği için sıfat görevindedir. İşaretlediği tüm sorular doğruydu. Doğru kelimesi ek aldığı için isimdir. Doğru söylüyorsun. Söylemek fiilini etkilediği için doğru kelimesi zarftır. Doğru söz yine kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için sıfattır. Cevap D seçeneğidir. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği vardır? İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. En kelimesi üstünlük zarfıdır, yani derecelendirme zarfıdır. Cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme zarf görevindedir diye sorulmuş. Kahvaltıda kendi elleriyle yaptığı taze taze ekmekleri bize ikram etti. Nasıl ekmek? Taze taze ekmek. Kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için ikileme sıfat görevindedir. Mavi mavi göz yine ismi nitelediği için sıfat görevindedir. İçin için gülerdi. Nasıl gülerdi? İçin için. Kendisinden sonra gelen eylemi nitelediği için zarf görevindedir. Yeşil yeşildi derken yüklem olarak kullanılmış isim görevindedir. Sarı sarı yapraklar ismi nitelediği için sıfat görevindedir. Cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf türünde bir sözcük veya söz öbeği yoktur? Gecenin karanlığında ansızın bir ses duydu. Nasıl ansızın? Zarf. Doğa insanlara binbir çeşit güzellik sunuyor. Nasıl güzellik? Binbir çeşit. Burada sıfat görevinde ismi nitelediği için. Mektubun satırları arasında her şey apaçık görünüyor. Nasıl görünüyor? Apaçık, zarf. İlkin ormanda yürüyüş yapalım. Sonra sahile ineriz. Ne zaman? İlkin ve sonra. İkisi de zarf. Neden sonra arkadaşı çıka geldi? Neden sonra? Yine zarf. Bu durumda cevap B seçeneğidir. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde geçen altı çizili zarfın türü aynıdır? Hafif hafif öksürüyordu derken nasıl? Hafif hafif. Fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda durum zarfını verir. 3 aydır hiç görmemişti. Ne zaman? 3 aydır. Zaman zarfı. Hayretle seyrettiler. Nasıl? Hayretle durum zarfı. Dışarı çıkabilmek. Nereye? Dışarı. Yer yön zarfı. Ne zaman öğrendin derken ne zaman ifadesi de soru zarfı. Bu durumda aynı olan 1 ve 3'tür. Yani cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf öbeği kullanılmıştır? Bugün kendini bitkin hissediyordu. Ne zaman? Bugün. Nasıl hissediyor? Bitkin. İki tane zarf var fakat tek sözcükten oluşmuş her ikisi de. Keşke bu konuyu açmasaydım. Keşke zarf ama tek sözcükten oluşmuş. Gece yarısını 2 saat geçe misafirler dağıldılar. Ne zaman? Gece yarısını 2 saat geçe zaman zarfı ve 5 sözcükten oluşmuş. Dolayısıyla söz öbeği şeklinde bir zarf kullanılmıştır. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin türü zarftır? Onun kelimesi bir zamirdir. Şöyle zamir diyelim. Birkaç adım gerisinden derken geri kelimesi isimdir. Ek almış zaten. Birkaç gün kendisinden sonra gelen ismi belirttiği için sıfattır. Geçen kelimesi en sıfat fiil ekini almış. Sıfat fiildir. Sakince mırıldanıyor. Nasıl? Sakince kendisinden sonra gelen fiili etkilediği için zarftır. Bu durumda cevap da E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf türünde bir sözcük yoktur? Beraberce yemek yedik. Nasıl? Beraberce zarf. Zamanla alışırsın sen de buralara. Nasıl alışırsın? Zamanla zarf. Tatillerini allandıra ballandıra anlattı. Nasıl? Allandıra ballandıra zarf. Yaz meyvelerinin de sağlığa faydası çokmuş. Bu cümlede zarf yok. Aras önceleri bir bankada çalışmış. Ne zaman? Önceleri zarf. Cevap D seçeneğidir.
Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangileri zarf görevinde kullanılmıştır? Yorgunsun, uzaklardan gelmişsin. Uzaklar kelimesi bir isim. Yitirmişsin neyin varsa birer birer. Ne kelimesi soru zamiri olarak kullanılmış. Nasıl yitirmişsin? Birer birer zarf. Şöyle işaret koyalım zamirle karışmasın. Bir umut derken kendisinden sonra gelen ismi belirttiği için sıfat. Onlar bir zamir. O halde zarf olan 3 numaralı kelimedir. Cevap C seçeneğidir. Bu parçada geçen aşağıdaki sözcüklerden hangileri zarftır? Çıngıraklı yılanlar burun delikleriyle gözleri arasındaki alıcı çukurları sayesinde kızılötesi ışığı yani ısıyı 1 metre öteden algılayabilir. Bu cümlede zarf yok. Çıngıraklı yılanlar alıcı çukurlarından gelen bu bilgiyi gözlerinden gelen bilgiyle birleştirir. Yine yok. Böylece gündüz gözleriyle geceleri alıcı çukurlarına gelen kızılötesi ışınlarla avlanırlar. Böylece ifadesi bir zarftır. Ne zaman avlanırlar? Geceleri ve gündüz. Böylece gündüz ve geceleri ifadeleri zarftır. Seçeneklere baktığımızda ikişer tane verilmiş. Bu da D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.